Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amerikan Block Sniper Silver Server. Neyse söylemedim ismini. Amerikancaymış çok. Çok iyi bir oyunda karşınızdayız. Keskin nişancı tüfek. Bunu severim bak. Oynayacağım. Al. Al. Bu arada bir tane düşman geldi. Al. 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 Bak. Buna mermi bitti. Bu oyundaki en kötü şey mermi dolduramam. Kaçıyorum. Abi ben masum abi. Kaçın. Vuruldum. En kötü şey canım. Silah bana yetmez. Silah çok kötü. Gelin, seni yumruklarımla geberteceğim. Al. Aldım. Al. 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 Sana da. Hadi bunu da alalım. Hadi sonra bitiremeyeceğiz. Al. Öleceğim. Arkamda mıydın? Neysin? Hadi. Buradaymış. Şimdi oradan geliyoruz. Zelivini ıslatmışlar. Ben de bunu yapmamalıydım. Çünkü çok anlaşılmadı. Allah. Allah. Adamları da gitti. Siz oyunu beğendiniz mi? Ben beğendim.
Aa. Allah, ben buradan kaçayım. Aşağı ineyim. Şunları al. Aa, zaten bittik, öldük. Hadi öldür beni abi. Kurban olayım abi. Ben öldür abi. Kurbanın olayım abi. Ama bittik. Evet. Durdurdum mu? Tamam, çekileyim açımdan. Abi. Ha, öleceğim çünkü videonun süresi bitiyor. Abi kurban olayım öldür ben abi. Kurbanın olayım öldür ben abi. Böyle silah aldık. Arkadaşlar bir videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.